Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 11. bölümüyle karşınızdayım. 10. bölümünü seyretmeyenler şuralara bir yerlere kartları bırakın, oradan seyredebilir. Diğer bölümde ne yaptık? Lan biz diğer bölümde ne yaptık? Cidden madene filan indik diye hatırlıyorum. Oradan diamond filan çıkarttım diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Madenden diamond filan çıkarttım diye biliyorum. Bugün ne yapacağım? Ya şimdi yerle bayağı bir uğraştık. Yerin dibine girdik, üstünden çıktık filan falan. Bugün benim bir gökle de uğraşasım var. Böyle şu ev büyüklüğünde, hatta biraz daha büyük de olabilir, tam bilmiyorum. Bir kule yapasım var. Şöyle gözcü kulesi gibi bir kule yapasım var. Onun için ne yapacağız? Onun için ilk olarak bir taşa ihtiyacım olacak benim. Taşlara bayağı bir ihtiyacım olacak. Diğer evde hayvan gibi birikmişti çünkü madene falan indim biliyorsunuz. Oradan bir şeye falan alalım. Taşları falan alalım. Daha sonra şey yapacağız. Neydi onun adı? Kulenin inşasına başlayacağım. O yeri bir düz yapacağım. Ondan sonra kulenin inşasına falan başlayacağım işte. Orayı güzel bir hale getireceğiz. Çünkü orası biraz boş geldi bana. Orayı bir dolduracağız yani. Şimdi öncelikle şuraya bir gelelim. Bak hayvan gibi kırık taş var. Bunlar bizim işimize yarayacak. Bunları şöyle bir kapatalım şimdi. Şu şekilde aynen. Şunu şunlar lazım olur. Bunlar kalsın ya. Kırık taş daha iyi. Bak şunu şöyle 32'likten de yerleştirdim mi? 55, 64, 41. 32 biraz daha. Şimdi meşaleye de ihtiyacım. Hadi be. Benim meşalem bitmişti. Tamam, bir tane de artık diamond'ımızı kullanmaya başlayalım. Fakirlikten çıkalım ya. O kadar şey var, fakir gibi yaşıyoruz ya. Neyse. Şimdi ham bakır. Bakırın da ne olduğuna bakarız. Bakmaya çalışacağım ona da. Şimdi önce bir bizim kömür bulmamız gerek. İlk kömürümüzü bulalım. Kömür aklımızdan bir çıksın çünkü. Şöyle. Şurada bir şeyler var bak. Şurada. Lan hadi çık. Çıkmadı ha, tamam. Şu aşağıda bir şey gördüm. Buralar full maden ama ha. Bak su falan var. Buralar delik deşiktir yüksek ihtimal. Aa harbiden madenmiş lan burası. Ben bunu maden sanmıştım. Dur, maden burası. Aa harbiden maden lan burası. Aa yok, küçük mü burası? Küçük küçük. Çok aman aman büyük bir yer değilmiş. Şöyle hemen kıralım. Şöyle aban aban aban. Diamond'ın aslında demirle bilmiyorum çok aman aman bir farkını göremedim ben. Yine aynı hızdalar. Bana göre öyle yani, şu an çok da hızlı olduğunu hissetmiyorum yani. Şuraları da kırayım. Kömür.
Evet, şu şekilde. Kır burayı da. Şuradan da kömür. Ulan kömür bulurken filan diamond. Ya buradan diamond çıkmaz. Şimdi biraz daha üst kısımlarda kaldığı için burası. Buradan diamond'ı öyle kolay kolay çıkartacağımızı sanmıyorum. Bir saniye lan, nasıl da? Şöyle şöyle. Allah kahretsin. Olmuyor. Boşa mı gitti şimdi bu? Dur bekle. Allah'ım bir tane kömür, iki tane kömür için yaptığım şeye bak, çok saçma gelmeye başladı şu anda. 2-3 kömür için yapıyorum bunların hepsini. Allah belanı. Neyse tamam. Hemen şuradan gidelim. Şuradan bir eve gidelim. Oraya bir düzleyelim. Ondan sonra güzel bir kule yapacağım oraya. Zamanla sonra diğer bölümlerde belki, bilmiyorum ne zaman olur. Kesin bir şey diyemeyeceğim. Ama ok falan yapacağım. Ondan sonra ok yaptıktan sonra işte neydi lan adı? Olta falan yapacağım. Bayağı iyileştireceğiz oraları yani. Güzel bir şey olacak burası. Oraları ne? Burası gayet güzel bir şey olacak yani. Mesela burada bu balıkları tutarız. Buraya güzel böyle bir şey yapalım diyelim. Nasıl yani? Nasıl desem bir tane rıhtım gibi bir şey yaparız. İskele gibi bir şey yaparız. Ondan sonra işte oraya işte oltayla balık filan tutarız yani, bu kadar. Şuraları hafiften kır kır kır. Aslında eni o kadar bilmiyorum. Eninin o kadar büyük olmasına gerek yok diye düşünüyorum yani. Çok da büyük bir şey olmasın eni. Ev gibi olur diğer türlü. Çubuk filan da lazım olacak. Merdivenle çıkacağız çünkü. Şunu da kır, şunu da kır. Şunu da okey. Okey mi? Tamam mı? Bekle dur. Şunları da kırmam lazım. Şunu da, bunu da, bunu da. Tamam lan, oldu herhalde. Yeter artık. Bekle dur. Şu çamurları alalım. Çamur ne lan? Toprağı alalım. Buraları kapatalım ya. Düz olsun. Yarım yamalak olmasın. Mesela burası böyle olsun mesela. Oğlum buraya merdiven de koyabiliriz aslında ya. Merdiven yakışır buraya. Şuraları da şöyle kapattım mı? Şurayı da bir tane şöyle. Şöyle şöyle. Aa, tamam oldu mu oldu. Şurası da. Burası da. Şöyle hafiften. Okey mi? Tamam, biraz daha şöyle kapatacağım. Şu şekilde. Dur lan. Heh.
Şöyle de kapattım mı? Okey ya, oldu herhalde. Daha güzel bir şeyler yaparım zaten ben buraya. Böyle yarım yamalak bırakmam. Şuraları da temizleyeyim. Temizle, temizle, temizle. Dur lan, bunu tam kapatak bari şöyle. Şu şekilde. Ha, şurayı da kıralım. Saçma oldu biraz galiba, bilmiyorum. Bunu boşuna mı uğraştım ama. Neyse tamam, burası benim işime illaki yarayacak yani. Şöyle hemen şu şekilde mi, aralık mı olsun ya da böyle mi getirsek, nasıl yapsak lan? Şurayı bir boşaltabiliyor muyuz ya? Şurayı şöyle bir boşaltalım. Şurayı da, şurayı da, şurayı da, burayı da. Burası da. Aa, okey. Tamam. Dur. Tamam. Şöyle. Şöyle hafiften kaç şu an? 5. 5'e 3. Yeter mi? Yeter lan. Bu kadar yeter zaten. Çok fazla taşımız giderse sıkıntıya girebiliriz. Şöyle kapatayım mesela burayı. Burayla birleştireyim bari burayı lan. Şurayı şöyle birleştireyim. Hatta bu etrafını da kapatırdım zamanla. Şöyle. Dur. Okey. Ha. Şurayı da dur. Düşme lan. Düşeceğim diye korkuyorum. Canım gidecek diye. Şurayı da şöyle kapattım mı yarım yamalak başladık işte. Şurası da seri seri. Allah kahretsin, aşağıda kaldım ben. Şimdi burayı biraz daha büyütmem gerekecek ama şöyle bir şey yapalım. Şurayı önce bir... Allah kahretsin, niye şanssızım ben? Bir aşağıda kalıyorum, ondan sonra bir burayı yanlış yapıyorum. Neyse tamam. Tabii ki böyle bir şey olmayacak yani, ilk bir büyüteceğiz burayı da. Önce bir şeye ihtiyacımız var. Kapıya ve çubuğa ihtiyacımız var. Ananı avradını ya. Yine kaldı burası ha. Kapıya ve çubuk. Dur bekle, dur. Dur, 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 dur. Şöyle. Burada bir bok yok. Yüksek ihtimal evdedir o ya. Dur dur dur. Diğer evdedir diye tahmin ediyorum ben. Şöyle hemen diğer eve gidelim. Burası güzel bir şey olur diye tahmin ediyorum. Bu ev büyük olacak. Bu evde daha büyük olacak. Ve aklıma şimdi şöyle bir şey de geldi. Bizim evin ikinci katıyla Eğer denk geliyorsa ikinci katı, şu şey var ya hani, kule yapacağız ya oraya. Birleştiririz orayı. Daha güzel olur sanki. İkinci katıyla kuleyi birleştirme. Bir koridor gibi oluşturabiliriz orayı. Neyse bakarız orayı, halledeceğiz. Zamanı geldiğinde. O 55 tane çubuğum varmış zaten. 63 oldu. Başka çubuğum yok. Bunların hepsi şurada kalsın. 23 tane bundan var. Bu burada kalsın. Şu şurada gelsin. Kırık taş. Bunlar lazım olabilir. Diorit. Diorit kalsın yanımızda. Onu da kullanırız istersek. İlk bir şunları hemen şurada meşaleye çevirelim. Çünkü bize lazım olacaklar. Şöyle bir 16 tane yeterli olacağını düşünüyorum. Ve şimdi merdiven. Merdiveni de bulmamız. Merdiven neredeydi lan? Dur bekle. Aa, şurada merdiven. Merdivenden 18 tane. Dur bekle. Çünkü merdiveni fazla yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü merdiven bitene kadar ilerleyeceğim ben. Şeyde işte kulede merdiven bitene kadar devam yani. 26 blok yüksekliğinde olacak. Aslında bizim evin çatısı vardı ama ayrıyeten böyle bir şey olursa daha güzel olur diye düşündüm. Şöyle hemen. Şu şekilde dur. Merdiven tamam. Tamam. 20 tane kaldı. 20 tane. Bekle dur, şurası da ha. Şöyle seri olalım ya biraz böyle. Şöyle mesela direkt. Abi bunu tamam, sıkıntı yok. 16 tane. Bu evden büyük olana kadar devam. Merdiven bitene kadar değil ama 16 tane merdiven herhalde buradan daha büyük olur yani. En azından bizim evden büyük olursa bir amacı olmuş oluyor kulenin. Canımız sıkılır, kafa dağıtmaya falan <laughs> çıkarız yani öyle. Kuleye kafa dağıtmaya çıkarız. Tamam, Allah belanı. 4 bloktan sonra can gidiyor herhalde. Bekle dur, 4 mü? 1, 2, 3. Aa, bu 4. Bekle dur lan. 1, 2, 3. Aynen. Dur dur dur. 4. blokta canımız gitmeye başlıyormuş artık. Onu fark ettim.
Madene gitmenin faydaları da bu işte ya. Neden derseniz en azından taş falan çıkıyor. İşte diamond çıkıyor. Cart curt onlar çıkınca bir faydası oluyor yani. Oo. Şimdi. Dur. Allah belan. Of, ölümden kurtuldum. Ne oluyor lan? Bir ses geldi değil mi? Bana mı öyle geldi? Bir şıkır şıkır bir ses geldi gibi geldi ama. Şu Minecraft'ta var ya, öyle bir sesler koymuşlar ki önceden yoktu galiba bunlar benim bildiğim kadarıyla. Ha, Enderman. Ben o Enderman'ı istesem öldürürüm de. Neyse. Örümceklerin de çıkamaması için ayrıyeten bir şeyler yapmaya çalışacağım oraya. Ha. Bunu da iskelet sandım lan. Hayal gücüm gelişmeye başladı artık oyunda. Şurası şöyle. Bekle, şurayı da şöyle yapalım. Kafasının üstüne atlayayım, buraya gelsin mi? Ya bir siktir lan. Adama bak ya. Bak nasıl bir ses var biliyor musun? Diye sanki sıçarken böyle bir inleme olur ya. Onun bir sesi var ya. Çok tuhaf bir ses ya. Aşırı tuhaf. Nefret ediyorum ya. Niye böyle bir ses koymuşlar? Aşırı gerici de. Oha, bayağı da yükseldik bu arada. Aa, çatıyı geçmişiz. Şöyle şu şekilde. Böyle böyle. Ananı satayım. Aa, Allah belanı vermesin. Oğlum senin gelirim. Ağzına Enderman peşimi bırakmıyor. Gitti mi? Lan geliyorum lan oraya. Bekle lan sen. Ben seni öyle bir intikam alacağım ki şimdi aklını başına alırım ben senin bak kardeş. Ayağını denk al. Ayağını denk al. Ben geliyorum yukarı, bekle sen. Benim şeyim nerede? Bekle, dur dur dur. Bak içinden geçeceğim ben senin ya. Kesinlikle içinden geçeceğim ya. Öldürmezsem kafam rahat etmez. Ah, taş baltam orada kalmış. Taş kazmam orada kalmış. Şimdi bu bunun. Bu bunun. Abi eksik falan yok değil mi zırhta? Var mı lan? Bir şeyler eksik gibime geliyor. Neyse tamam ya, yapacak bir şey yok. Geliyorum, bekle lan sen. İçinden geçeceğim, içinden.
Yukarıda değil. Bir kere sıkıysa gelsin. Oğlum ben öyle çıkabildiğiniz, şey yapabildiğini bilmiyordum ya. Görüyor musun? Her şeyde etrafa saçılmış ya. Şerefsiz. Götü yiyorsa gelsin. Hadi gel. Gel. Götünü yiyorsa gel. Orada mı? Ne haber pezevenk? Senin var ya ananı satayım. Ananı satayım. Merdivenlerin hepsi de orada kaldı. Çıkamıyorum diyor yukarı. Selamun aleyküm. <laughs> Öldün mü? Öldü mü? Orospu oraya gitmiş. Beni küfrettiriyor ya. Ödümü koparttı lan, bir an şak diye çıktı önüme ya. Bir de öldürmeye çalışıyor beni. Aşağı düştüm, hepten boka sardı iş ya. Adama bak. Benim yerimde bana racon kesiyor. Ben alacağım onu. Bir sıkıysa gelsin bak buraya, ben ne yapıyorum. Tüm Minecraft deneyimimi kullanırım ona saldırmak için. Şimdi 5 tane daha, Allah belanı aşağı gidiyordum. Şimdi 5 tane daha kat atma hakkım var. Şöyle hemen büyütelim buraları. Şuraları şu şekilde de büyütelim. Bekle dur. Dur. Bir tane daha. 1, 2, 1, 2. 2 tane daha hakkım kaldı. Bir tık daha büyütüyorum. Şöyle. Ah. Şu taşları da yerleştirdim mi? 1, 2. Bu son şey olacak. Merdiven olacak. Tamam, şu an kaç kat, kaç blok oldu? 26 mı? Ne oldu? Kaç oldu bilmiyorum işte. Öyle bir şeyler olması lazım. Kaç blok? Neyse aman boş ver, kaç yaptığımızı unuttum ya. Şöyle bir çık. Şimdi gece Enderman gidiyor. Benim bildiğim gece gitmesi lazım Enderman'in. Bir daha da gelmesin abi, ben nefret ediyorum ondan ya. Adam şak diye önüme çıkıyor ya. Siktir git. Ne işin var benimle? Garibanım oğlum, görmüyor musun? Yapmaya çalıştığım şeyleri. Benimle uğraşıyor ya. Şuraları da böyle büyüteceğiz. Buraları bu şekilde büyütmemiz lazım. Allah belanı.
Şöyle açacağım kenarlarını falan. Mesela tamam. Birkaç blok. Şöyle kenarları 3 blok olacak şekilde büyüteceğim ben burayı ya. Dur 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 böyle. Eşit olsun her yer. Şöyle, okey. Dur lan, hemen ölme. Hemen şey olma. Ya siz nereden geldiniz yine ya? Bu oyun benim. Bu bölümde niye böyle ya? Neyse, buraya hayatta çıkamaz onlar. Merdiven çıkabiliyor mu lan acaba? Enderman'e uçamaz dedik. Adam uçtu, ışınlandı geldi ya. Ben bunlara güvenmiyorum artık. Dur şimdi. Kırık taş. Kırık taş basamak. Kırık taş. Bizim öncelikle yapmamız gereken şey şu. Şunları hemen şöyle yerleştirelim abi. Ha, tamam. Var ya aman. Buradan bir düşeriz. Kesin ölürüz. Garanti ölürüz ya. Şöyle devam devam devam. Kat kat yapmama gerek yok herhalde burayı. Çünkü bir işe yarayacağını sanmıyorum. Siktir git. Siktir git, gelme git. Dur, görmedi görmedi. Görmedin oğlum, görmedin. Git. Abi siktir git bak. Git git. Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel. Bak senin var ya ağzına tükürürüm ha. Ananı satarım senin. Ağzına sıçayım, öleceğim. Yarrağım. Haha siktir. Bok yakalarsın. Bok yakalarsın sen beni. Sen beni mi yakalayacaksın? Yürü. Şerefsiz öldürecekti beni. Neyse tamam, iyi kurtardık. Şimdi benim ne yapmam gerek? Dur lan. Ne yapacaktım ben? 60 tane tam. Fazlasıyla var şu an yanımızda da. Abi bunlar bir gitmedi be. Sanki gitseniz biraz daha iyi olacak ha. Şimdi ne yapıyoruz? 12 tane daha çıkarttım. Etti mi 28. Abi git git. Ben istemiyorum senin benim evimin kenarlarında dolaşmanı ya. Yürü git ya.
Benim planlarım burada bitmedi yani. Bunu da birleştireceğim bu arada da. Bu adamlar niye gitmiyor ya? Bak. Geliyor. Oğlum oğlum oğlum. Ah, siktir be. Devam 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 devam. Devam. Koş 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 koş. Al eşyaları topla, seri seri seri. Oğlum seni gel lan buraya. Gel gel, bak sana taktik açacağım. Kapının arkasına. <laughs> Ne oldu lan? He? Ne oldu? Şerefsiz ne oldu? Ben dedim bir koydum. Zaten orada ben canını bayağı bitirmiştim onun orada. Adam ol. Adam ol, hiçbir şey demiyorum bak. Enderman'i de dövdüm. Onu da öldürdüm. Racon. Minecraft raconu. Nefret ediyorum şu karakterlerden ya. Bir Enderman, bir Creeper, bir de bu muhafızlardan. Nefret ediyorum ya. Köylüleri çok severim ama. Köylüler adamdır. Neden? Adamlar bana yardımcı oluyor. İşte bir şeyler çalıyorum onlardan filan. İyi, işime yarıyor. Benim hep meşaleler aşağıda kalmış. Meşaleleri alayım. İşte buraları falan bir ışıklandırma yapacağım. Şu içeri falan ışıklandırma yapacağım. Buraya kapı şu anda gerek yok bence kapı. Meşale burada. Etrafta düşen başka bir şey var mı? Onları da kontrol etmem gerekiyor. Yok. Şimdi ilk önce şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Fazlasıyla oldu, farkındayım. Ama böyle olmalı. Çünkü neden diye sormayın. Çünkü böyle olmalı. Buraya da bir tane. Neden yapıyorum bunu cidden? Yol kaybederim diye yapıyorum. Yolumu kaybetmemek için. Şöyle iki tane daha. Tamam yeter anasını ya. Dur dur şunlardan ver biraz. Ver biraz bunlardan ha, tamam. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şöyle hafiften altta bir tane buraya koyayım. Bir tane de buraya koyayım. 4 tane zaten eşit kenarlara 4'er tane koyacağım için oraya 2 tanenin yeterli olacağını düşünüyorum. Meşaleler en azından yön bulmamda falan lazım oluyor. Oraya buraya gideceğim zaman kaybettiğim zaman işte yönümü bulurum. O buradan ne ok atılır ha. Böyle diyelim muhafız ha ha yapıyor burada. Bir yardırırsın oku. İçinden geçersin adamın. Şimdi kapı da yapalım biz. Buraya kapı da yapalım. Ya da dur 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 dur. Kapı yapmadan önce. Kapı yapmadan önce dairelerini yapalım. Mesela böyle yapabiliriz. Şöyle. Burayı kıralım. Kır burayı. Kır kır kır. Full kır. Paso.
Şurayı da şöyle. Burayı da böyle. Şimdi bunu bu arkasından geçeriz zaten eve falan gideceğimiz zaman. Ananı satayım ha. Bu buradan çıkılıyor, tamam mı? Bunun olayı bu. Bunu buradan çıkacağız. Kapısı tam orası oluyor. Buraya da bir tane ağaç kesmemiz gerekiyor. Ağaç oduna ihtiyacımız var. Buraya kapı yapmamız için. Şu anda odunumuz yok. Şimdi şurayı şöyle yapalım. Şöyle defanslı mefanslı bir şey yapalım abi burayı. Tamam mı? Burası defanslı olmalı. Mesela bunu böyle yapalım. Tamam mı? Bunu da burası kalsın. Burası defanslı olsun. Kale ne de olsa. Kale defanslı olmalı. Sonra başka sıkıntılı bir yer var mı? Yok. Tamam, burası problemli bak. Adam buradan zıplayarak gelebilir. Tabi zıplamaz ama ben en zor, en ince düşüncesine kadar düşünüyorum bu olayı. O yüzden burayı kıracağız. Buraları kırmalıyız. Şöyle hafiften yok edelim burayı. Full defans attık burayı şu anda. Gayet de güzel oldu yani. Bir tane de arka çıkış mı yapsam be? Hı? Yakışır mı buraya? Bir tane şöyle arkaya çıkış, bir tane şuradan çıkış ya da tamam, yok yok, böyle iyi. Böyle daha iyi. Tamam, şöyle hemen gidelim bir. Gayet güzel oldu ya bence. Emeğimize değdi, hem evi de büyüttük. Buraya da yakın sürede tarla yapmayı düşünüyorum yani. Her zaman söylemiştim, daha önceki videolarımda da söylüyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, video destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ne yaptık diye özet geçmek olursa arkadaşlar, bugün kale yaptım. Şöyle defans yaptım ve en önemlisi Enderman ve muhafızla savaştı ve ilk defa bir muhafızı öldürdüm. Umarım bir daha gelmezler. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Söylemeyi unuttum onu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.